Dizinin en tatlı bölümü başlıyor. Eti Brownie'niz hazır mı?
Sol üç, sağ üç, elli. yüz metre düz, düz. yüz metre düz, yüz metre düz.
Bugünlerde bir Beko bayine uğramadan herhangi bir şeye karar vermeyin. Yılın kampanyasını kaçırmayın. Beko, bir dünya markası.
İşte böyle doktor. Ev isteyen, iş isteyen, prens isteyen. Ya benim hayalim ne olacak? Emekli olmak istiyorum artık. Ama nerede?
Şurada. Tam karşıda. Emekli olmak için çözüm arıyorsanız yanlış yere gelmişsiniz.
Hayallerinizi alın, doğru Ak Emekliliğe gelin. Hem hayallerinizi güvence altına alalım, hem size emekli olmakla ak emekli olmak arasındaki farkı anlatalım. AkEmeklilik. Hayalleriniz güvence altında.
Nerede o eski bayramlar? Şimdi Yimpaş mağazalarında alışveriş bayramı ilan ediyoruz. Yimpaş alışveriş bayramını neşeyle, keyifle, eğlenceyle, Yimpaş alışveriş bayramını tam yedi yüz yirmi bir hediye ve dost avantajlarla kutluyoruz. Yimpaş Mağazalar Zinciri. yirmi birinci yılında da en iyisi, en hesaplısı.
Sizce keşifler bitti mi? Fiat'tan dizel motor teknolojisinde bir ilk daha. Daha güçlü, daha ekonomik, daha dayanıklı, daha sessiz. Fiat Multijet. Yeni bir çağın başlangıcı. Şimdi Fiat Punto'da ve yakında diğer Fiat modellerinde.
Milli maçta büyük taraftara büyük televizyon. yetmiş ekran Arçelikler beş yüz elli iki milyona. Hem de üç taksit.
Abi artık yap. Ne kadar ekmek o kadar sucuk.
İlla ki be abi, aman diyorum.
Açıyorsun paketi, salıyorsun ekmek arası sucuğu.
Oh.
O böyle cızır cızır pişerken <laughs> e sen de ekmekleri hazırlıyorsun.
İlla ki be abi.
Zaten üç dakikada hazır, anladın mı? Oh, ekmek arası sucuk hastasıyım.
Yeni Pınar Ekmekarası. Sucuğun pirinden, sosisinde.
Ya illa ki ekmek arası sucuk.
Ketçabınız yer çekimine karşı koyabiliyorsa kıvamı mükemmeldir. Siz tadına karşı koyamıyorsanız hmm, lezzeti mükemmeldir. Tukaş ketçap tam kıvamında.
Gerçek gri conta sadece Ege Pen Dikoning'de var. Bu yüzden iz bırakmaz, leke yapmaz.
Evimin penceresi Ege Pen Dikoning.
Nihayet hiper bir markete ulaştık.
Değerli müşterilerimiz,
Hanım bir dur.
Duramam.
Oğlum yapma. Hanım bütçemiz müsait değil. Yapma oğlum yapma. Hanım bizim bahçemiz var da bahçe makas alıyorsun. Biz buraya kahvaltılık almaya geldik.
Tansaş'ta böyle şeyler olmaz. Çünkü Tansaş'ta kafanız karışmaz. Mutfak ve ev ihtiyaçlarınızı Tansaş'tan alın. Tansaş.
Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüz.
Yoğurtta gerçek lezzet Pınar'da, tadı damağınızda.
Bellona'dan açık çek. Şimdi Bellona oturma gruplarında yüz yirmi milyona varan hediye çekleri sizi bekliyor. Yemek ve yatak odası takımlarında da kampanya bitmiyor. yüz milyon değerinde hediye çekleri yine sizin. Ayrıca genç odası takımlarında her çek altmış milyon değerinde. Çekinizde ister indirim yaptırın, ister yeni ürünler alın. Üstelik on iki aya varan vadelerle. Bellona, her çek başka rüya.